Güzel giyinmek dünya hayatına yönelmek değildir. Bazı kişiler kıyafete ve dış görünüme özen göstermeyi dünya hayatına meyletmek veya insanların beğenisini istemek şeklinde yorumlayabilir. Ancak bu görüş hatalıdır. Müminler hal ve tavırlarıyla olduğu gibi dış görünümlerindeki kalite, temizlik ve özenle de insanları İslam ahlakının güzelliğine ve asaletine davet ederler. Peygamber Efendimiz güzel giyinmenin kibir olmadığını hadislerinde şöyle ifade eder. Allah güzeldir, güzelliği sever. Güzel giyinmek kibir değildir. Kibir, mazhar olduğun nimeti kendinden bilip hakkı reddetmek, halkı hakir görmektir. Kıyafetlere özen gösterilmesi Allah'ın Kur'an'da belirttiği açık bir emirdir. Müddessir suresinde şöyle buyrulur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Elbiseni temizle, pislikten kaçınıp uzaklaş. Kıyafetlerin yanı sıra hayatın her alanında da bakımlı ve temiz olmak dinin gereklerindendir.